Merhabalar, ben Victoria Nefedieva. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün biz yapacağız jel dolgu. Zaten burada bir ay geçti ve frenç yapacağız. Bizim burada zaten bir ay geçti ve görüyorsunuz bizim aşağı paralellikler kaldırmak lazım. Şu an bu şekilde görünüyor. Tırnak çok aşağı bakıyor ve biz buraya kadar kaldıracağız. İlk önce ellerini sabunla iyice yıkayın. Müşterinin ellerini antiseptik ile tedavi ediyoruz. Tırnak etlerini kutikul geriye doğru itiyoruz. Sonra ben alıyorum cihaz makine ve biz hep jel, bizim jel tırnak inceltmek çalışıyoruz. Tırnak maksimum ince yapıyoruz, jel tırnak ama ve çok dikkatli çalışıyorum. Adım adım yukarı aşağı doğru, yukarıdan aşağı doğru. Aynı yerde çok fazla çalışmıyorum. Çünkü müşterinin tırnak yanabilecek. Çünkü makine çok hızlı çalışıyor ve tabii ki sıcak yapabilecek. Çok dikkatli, bastırmadan ve tabii ki doğal plağını yanımda çalışınca ben çok dikkat ediyorum. Çünkü makine çok hızlı çalışıyor ve olabilir doğal plağı da fazla torpulemek. O yüzden çok dikkatli. Ve şu an burada bakıyorum. Eğer görüyorum benim burada jel kalkıyor, o zaman ben bu yerde bu jel tam maksimum çıkartıyorum. Neden? Eğer ben bunu yapmayacağım, mesela gördüm, aha jel kalktı ama ben yani böyle birazcık torpuledim, öyle bıraktım ve bitti. Öyle değil. Biz şu an eğer böyle bırakacağız, orada zaten hava var. Ve sonra nail prep, primer ya da bonder sürünce o oraya içine geliyor burası ve tabii ki kurutmuyor. Ve sonra üstüne jel koyunca tabii ki o daha hızlı kalkabilecek. Ve müşteri bu tırnak bir ay kullanmayacak. Ve tabii ki mantar da olabilir yapmak müşteri. O yüzden çok dikkatli çalışmak lazım.
Zarar yapmak gerek yok. Evet, şimdi maksimum incetiyorum. Dolgu yapınca tabii ki hep jel çıkartmak gerek yok. Biz sadece renk değiştirebiliriz müşteri. Mesela şekil değiştirebiliriz. Burada mesela ben önce düşündüm uzun yapacağım ama son dakika karar verdim. Biraz tırnak kısıtıyorum. Evet, incitiyorum. Bakıyorum her yerde ince tırnak olsun. Toz temizliyorum. Ve şimdi ben alıyorum torpa. Torpa 180, 100 de grit alabilirsiniz. Eğer çok fazla bir şey törpülemek gerekiyor, ben 100 grit kullanıyorum taraf. Ama eğer doğal plağı törpülüyorum, o zaman orada artık ya da çok az bir şey törpülemek gerekiyor. Ben 180 tarafta alıyorum. O çok yumuşak çalışıyor. Ve şu an görüyorsunuz alt paralel birazcık kaldırıyoruz. Çünkü önce gördük zaten tırnak çok aşağı bakıyor. O yüzden bu şekilde biz onu birazcık kaldırıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar basamak var burada. Onu incitiyoruz. Evet, bu şekilde bakıyorum. İki taraftan aynı oluyor lazım. Bu zaten çok hızlı, çok kolay yapabilirsiniz. Evet, yanda böyle görünüyor. Görüyorsunuz benim doğal tırnak bombe gibi görünüyor. O yüzden hatta siz çok ince bana jel koyacaksınız ama yeni birazcık tırnak kabar gibi görünüyor. Ama bu zaten yapacak bir şey yok. Doğal tırnak zaten öyle. Evet, şimdi yan tarafta birazcık incitiyorum. Torpuluyorum. Ve sonra evet, burada görüyorsunuz birazcık eski jel de var. O birazcık kalktı. Ben onu inceltmek çalışıyorum. Daha ince olsun, daha güzel olsun, püzürsüz. Ama dikkatli, doğal plağı torpu yapmıyoruz. Şimdi toz temizledim ve görüyorsunuz doğal plağı parlak kalıyor. O yüzden ben aldım torpa 180 grit, 180 taraf ve doğal plağı matlaştırıyorum.
Şimdi toz temizliyoruz ve artık manikür yapabiliriz. Şimdi ben kutikul kaldırıyorum. Çok dikkatli çalışıyorum. Doğal plağı bastırmadan çalışıyorum. Yoksa biliyorsunuz müşteri zarar vermek yapabilirsiniz. Bu çok kolay zaten olacak. O yüzden çok dikkatli. Önce bir tarafta çalışıyorum, sonra diğer tarafta çalışıyorum. Öyle makine çok güzel kaldırıyor kutikul ve içinde tam temiz oluyor. Dikkat ediyorum. Hep deri doğru bastırıyorum. Doğal plağını bastırmadan çalışıyorum. Ve tabii ki toz temizliyorum. Böyle siz daha iyice kontrol edebilirsiniz. Yani temiz içinde ya da temiz değil. Ve şimdi artık kutikul kesebilirim. Burada da çok dikkatli çalışmak lazım. Çünkü makine müşteri çok kolay kesebilir. O yüzden yumuşak, bastırmadan çalışıyoruz. Tabii ki burada makine kullanmak istemiyorsanız mesela o zaman alabilirsiniz et pensi ve müşterinin kutikul kesebilirsiniz. Yani hiç sıkıntı yok. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Ve tabii ki toz temizliyorum. Böyle siz artık daha çok iyi görüyorsunuz. Her kutikul güzel kalktı mı? Orada kutikul altında içine bir şey var mı? Eğer temiz artık biz kesebiliriz tabii ki. Ya da mesela manikür yapınca kutikul remover de kullanabilirsiniz. O da çok güzel. Kutikul kaldırıyor, temizliyor. Evet, bakıyorum artık kontrol ediyorum. Her şey böyle temiz olsun.
Toz temizliyoruz iyice. Alt tarafta da. Ve şimdi aldım Nail Prep. Nail Prep sürüyoruz. Nail Prep deri doğru da sürmek olabilir. Ve sadece bir kere, hatta iki kere olabilir eğer kutikul nemli. Ve sonra bonder sürdüm. Çok ince. Ve şimdi aldım Clear Gel ve Clear Gel sürüyorum. İnce kat. Ve görüyorsunuz, Clear Gel ben sadece doğal plağını üstüne sürüyorum. Orada aşağı üç kısmına ben artık sürmüyorum jel. Çünkü zaten gerekmez orada. O yüzden malzeme boş gitmesin. Kurutuyorum 30 saniye ve sonra alıyorum kamuflaj jel. Renk fark etmez. Biz doğal plağa göre onu seçiyoruz. Eğer deri daha koyu, o zaman daha koyu bir renk seçebilirsiniz. Opak renk mesela ya da dark cover. Hep marka göre renkler değişiyor. Ve şimdi ince kat sürdüm ve kurutmadan bir damla daha alıyorum ve doğal plağını uzatıyorum. Daha güzel yapıyorum, daha estetik yapıyorum. Ve böyle gülümse yapıyoruz. Biz sürüyoruz yoğun ama kalın değil. Kalın bir kat gerekmez. En önemli ben doğal plağı görmeyeceğim. Doğal plağı. Burada kat dibini doğru daha çok ince. Biz sadece hafif renk verdik. Ama burada aşağı birazcık miktar böyle basamak gibi var. Evet ve şimdi eğer tam düz güzel olmadı, ben fırça sildim ve burada birazcık düzeltiyorum. Sağ sol tarafta bu şekilde tam güzel olsun. Ve koyuyorum makineye, kurutuyorum bir dakika. Yanda görüyorsunuz zaten nasıl oldu. Çok kalın değil. Ve kuruduktan sonra ben aldım beyaz clear jel, beyaz jel ve artık frenç yapıyorum.
Ve frenç yapınca ben burada birazcık kalın kat sürüyorum. Tam çok kalın da değil ama ince de değil. Görüyorsunuz zaten. Ve burada sadece bir kat olacak. Ben iki kat, üç kat yapmıyorum. Bir kat yaptım ve o kadar yeter. Beyaz jel birazcık kalın sürmek olabilir. Çünkü bu boya değil. O çok iyi kurutuyor. Ve görüyorsunuz şeffaf olmasın lazım. Tam böyle güzel beyaz renk olsun. Burada beyaz kuyruk da dikkat ediyorum. Çok ince olsun. Ve fazlalık siliyorum. Deri doğru gelince sildim. Вот, birazcık düzeltiyorum. Fazla varsa çıkartabilirsiniz. Az oldu daha koyabilirsiniz. Ve eğer her şey tamamdır, kurutuyorum. Aynı bir dakika kurutuyorum. Ve şimdi kuruduktan sonra aldım clear jel ve artık clear jel sürüyoruz. Çok kalın kat gerekmez. Böyle normal orta bir şey çıkıyor. Ve tabii ki ben her zaman tarafta bakıyorum. Ve bizim lazım burada apex yapmak. Evet ve şimdi artık tam ucunu kadar clear jel sürüyorum. Ve dikkatli, eğer görüyorsunuz birazcık hava geldi, böyle baloncuk oldu. O zaman ben çalışıyorum. Bu baloncuk çıkmak lazım. Onu burada bırakmıyoruz. Yoksa sonra tırnak güzel görünmüyor. Ve koyuyorum makineye, kurutuyorum clear jel. 1 dakika, 2 dakika kurutmak olabilir. Sonra aldım finish jel, peçete ve yapışkan kat siliyorum. Ve şu an biz alıyoruz torpu, 180 grit de olabilir. Çünkü burada torpu çok hafif bir şey yapmak lazım. Ve birazcık tırnak düzeltiyorum gerekse. Burada çok az şey yaptım. Toz temizledim ve şimdi alıyorum buffer. Tırnak bufferlıyorum. Daha püzürsüz olsun için. Bakıyorum, görüyorsunuz bizim burada alt tarafta böyle bir basamak var. Doğal tırnak orada görünüyor ve artık serbest jel tırnak var. Ben alıyorum makine ve bu basamak temizliyorum, çıkartıyorum. Burada alt tarafta tırnak lazım, tam düz görünüyor ve düzeltiyorum. Bu şekilde incitiyorum. Hep kalınlık alt tarafta temizliyoruz. Ve burada bu iş yapınca görüyorsunuz benim uçlar biraz deri doğru kadar geliyor. Hatta ben döküyorum, dokunuyorum, döküyorum deri doğru. Ve tabii ki çok dikkatli bunu yapmak lazım. Çünkü o zaten müşteri kesmeyecek ama birazcık yanabilir. Çünkü sıcak oluyor. Yani bu çok şey değil ama dikkatli. Mesela ben şimdi dokunuyorum ama bana sıcak olmuyor çünkü bastırmıyorum fazla. Dikkatli böyle çok yumuşak dokunuyor. O yüzden hiç sıkıntı yok, korkmak gerek yok. Evet, düzelttim. Görüyorsunuz çok temiz oldu. Toz temizliyorum. Bu şekilde görünüyor. Basamak hiçbir şey kalmadı orada. Tarafta bu şekilde görünüyor. Biraz kontrol ediyorum. Birazcık miktar düzeltmek istiyorum. Düzeltiyorum. Her şey iyice bakmak lazım. 100 kere bakmak lazım. Çünkü bazen yapıyorsun galiba güzel, sonra bakıyorsun tekrar artık bir şey çıktı. Ve tabii ki sonuç ben ne yapıyorum? Deri polirol yapıyorum. Aynı deri de bizim püzürsüz lazım. Evet, böyle polirol yapıyorum. Bu şekilde. Aynı bastırmadan toz temizliyorum ve artık top kot sürüyorum. Parlak top kot sürdüm. Tabii ki tırnak daha süslemek de olabilir, yapabilirsiniz. Ve koyuyorum makineye, kurutuyorum 2 dakika. Bu video sizin için yararlı olsaydı o zaman parmağınızı yukarı koyun ve kanalıma abone olun. İşte böyle güzel bir tırnak bizde oldu. Bugün içinde de çok temiz oldu.